Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Telefonumuzun mobil ağ testini nasıl yapabiliriz? Bağlanıp bağlanmadığını nasıl kontrol edebiliriz? Ayarlara giriyoruz ve aşağı doğru indiğimiz zaman pil ve cihaz bakımı diyoruz. Tanılama özelliğine tıklıyoruz. Buradan dilediğiniz her şeyin kontrolünü yapabilirsiniz. Mobil ağı bu şekilde testini başlattık ve normal olduğu buradan görülebiliyor. Ve yine ayarlara gitmek isterseniz buradan da ayarları değiştirebilirsiniz. Tekrar edelim. Evet, şu an dört G tercih edilir. Normal bir bağlantısı mevcut arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.